Merhabalar canlarım, mutlu pazarlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bugün dün akşam sizlere söz verdiğimiz gibi üçlü ilişkiler açılımı ile karşınızdayım. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu düşünce eylemi, üçüncü kişiye karşı duygu düşünce eylemi nedir? Buna dair bir açılım yapacağız canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayan da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten ziyadesiyle mutlu edecektir. Evet, sizlerle beraber bir açılım yapalım istiyorum. Bir bu destem olsun, bir de mavili bir destem vardı. Evet, bu destem olsun. Ben mor destemi sizler için, mavili destemi de üçüncü kişiler için seçeceğim. Sizlerle beraber şöyle kartlarımızı oluşturalım. Sizler de abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yorum da yapmayı unutmayın lütfen. Yapacağınız yorumlar da benim için önemli canlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet. Bir de bundan alalım.
Evet. Son olarak da konuşturma kartları üçer tane alacağım ve açılımımızı ondan sonra geçeceğiz. Üçlü ilişkilerde harf seçmek istemedim canlarım. Evet. Bu aklınızdaki kişinin sizle ilgili gündemi, bu üçüncü kişiyle ilgili gündemi. Ben üçüncü kişiyi bir kenara ayırarak ilk önce size dair seçmek istiyorum. İlk sıram sizinle ilgili düşünceleri, ikinci sıram duyguları ve son sıram eylemi. Evet. Evet, ilk önce cümleleriyle başlamak istiyorum. Size söylemek istediği anın enerjilerinde cümleleri. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Ve seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın dedi. Evet, bunlar size söylemek istediği cümlelerdi. O halde ee, size karşı düşünceleriyle başlayalım. Aklınızdaki kişinin yakın geçmişte sizle ilgili düşüncelerinde Kupa Kralı ile geldi. Gerçekten sizi sevdiğini, size karşı çok fazla sevgi beslediğini, sevgisinin yoğun olduğunu, e, bu sevgiyi belki hiç gösteremediğini ama sizden ayrı olduğu her dakika sizi çok fazla özlediğini, sizinle sürekli bir araya gelmeyi düşündüğünü, kavuşmak, bir arada olmak, beraber vakit geçirmek, hep bunları istiyordum çünkü ona çok karşı çok fazla yoğun duygular besliyordum dediği bir düşünceden geçmiş. Şu anki düşüncelerine baktığımız zaman bir adalet arayışı var.
Ve duygularında da var. Ama detaya ineceğiz. Şu anki düşüncelerinde size karşı kesinlikle bir adalet arayışı içerisinde, size karşı adil ve hakkaniyetli bir şekilde yaklaşmadığını, hatta onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olduğunu, utanç duyduğunu, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istese de şu anda kendini çaresiz hissettiğini düşünüyor. Ve gerçekten hicap içerisinde ve size karşı adalet arayışı içerisinde adil ve hakkaniyetli olduğunu kesinlikle düşünmediği gibi kendisinin de onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Olası gelecekte düşüncelerine baktığımızda keskin ve radikal kararlar var. Keskin ve radikal kararlar alarak bir şeyleri kökünden temizlemek, bir şeyleri tamamen bitirmek istediğini, özellikle sanki yalnızlık hissiyatından kurtulmak için, bir boşluk ve kopukluk hissiyatı içerisinde tek başına geçirdiği, yalnız olduğu bir süreçten geçtiğini, bu yüzden hayatıyla ilgili bazı konularda keskin ve radikal kararlar alarak yolunu, yönünü bu yönde seçmek istediğine dair bir düşünce var gibi gözüküyor. Peki duygulara gelelim. Yakın geçmişte sizinle ilgili duygularında neler varmış? Şimdi sizinle ilgili duygularında kendi bir geri çekme, bir şeyleri açığa vurmama varmış gibi gözüküyor. Zaten düşüncelerde de, de Kupa Kralı'nı verdi ama biliyorsunuz Kupa Kralı yoğun duygular beslese de bunu açığa çıkartan bir karakter olmadığını söylüyor. Keza duygularda da yine bir yatış enerjilerinde olan, açık vermeyen bir kişi var gibi gözüküyor. Sürekli kararsızlık enerjilerinde kalmış. Karar vermekte zorlandım, ona hep ikilemlerle gittim, verdiğim kararlardan kolay caydım ve dengesiz tutumlar sergiledim. Ona karşı aslında kendimi geri çektim, hareketsiz kaldım ve hep onunla ilgili bir kararsızlık duyguları içerisindeydim. Yani seviyorum dedim, son anda ya sevmiyorsam dedim. Aslında sürekli dengesiz tutumlarla onun karşısında oldum diyor. Ama şu anki duygularına baktığımızda yine bir mahkeme kartı, pardon adalet kartı ve ay alamadım. Mahkeme kartıyla geldi. Şu anda duygusal olarak kesinlikle yine bir adalet arayışı içerisinde. Düşüncelerinde de şu anda bir adalet verdi, duygularda da. Kesinlikle size karşı yaptığı adaletsizliği kesinlikle düşünüyor ve hissediyor şu anda. İlahi adalet devrede. Haksızlığın farkına vardı. Sana karşı adil olmadı. Sürekli kendimi sorguluyorum. Sürekli içsel bir muhakeme yapıyorum ve gerçekten sana karşı dürüst olmadığımı, sana karşı adil ve hakkaniyetli bir şekilde yaklaşmadığımı, dürüst gelmediğimi ve hayatımda gerçekte, gerçekten ilahi adaletin aktığına inandığım bir süreden geçiyorum dediği duygular da var gibi gözüküyor. Ve olası yakın gelecekte duygularına baktığımız zaman ise Hala bir kurnazlık, tilkilik, olası duygularını saklama, göstermeme, hala en başında nasılsa aslında olası yakın gelecekte de bunu böyle sürdürdüğü ama gizli gizli sizi takip ediyor. Bakın. Olası yakın gelecekte bir merak var. Hatta bunda işte sır verip, ser verip sır vermeyeceği, arkanızdan bir takım işler çevirerek sizi araştırmak, sizi takip etmek, sizinle ilgili bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için kesinlikle çabaya gireceğine ama bu konularla ilgili de ser verip sır vermeyeceğini, duygularını sunmayacağı gibi olası yakın gelecekte karşınıza geçip de cesareti göstermeyecek gibi gözüküyor. Eylemsellik peki, yakın geçmişte eylemsellikte bir hüzün var, bir mutsuzluk var, bir pişmanlık var gibi gözüküyor. Ee, ya yüzleşmişsiniz, bu yüzleşmeden sonra çok mutsuz olmuş ya da zaten kendi hayatında yaşadığı bir mutsuzluk var, sizden yüzleşmekten korkmuş. Karşı karşıya gelmekten korkmuş. Dediğim gibi hangisini yaşadıysanız ona göre alabilirsiniz. Ya karşı karşıya gelip hesaplaşma yaşamışsınız ve herkes bu durumda payına düşen süreci sorgulayıp sorguladığında aklınızdaki kişinin uykuları kaçmış ya da tam tersi bu sorgulamadan kaçıp kaçtığı için uykuları tamamen şu anda kaçık. Nasıl onunla yüzleşeyim diye kendine eylemsellik anlamında bir sorgu gündemine yakın geçmişte almış gibi gözüküyor. Şu anki eylemselliğe baktığımızda da ermiş kartıyla ne yazık ki önünü göremediğini, yolunu çizemediğini, şu anda büyük bir içe dönüş yaşadığını ve elindeki ışığın gittiği yolu aydınlatmadığını söylüyor. Aslında olacağına inandığım ve istediğim bir niyetim var. Umut vaat eden bir durum da belki var ama şanslı zamanlama lazım. Deyip de şu anda eylemsellik konusunda ne yazık ki önünü göremediği bir süreçte. Keza aynı şekilde ee, olası yakın gelecekte de size karşı eyleminde değnek kraliçesiyle zaten araya giren üçüncü kişilerin varlığı ve onların baskısı altında ezildiğini, manipüle ettiği veya edildiği, zorla yapılan, dayatılan bir ilişki içerisinde olduğunu, daralma ve sıkıntıya düştüğünü, bir değnek kraliçesinin tesiri altında kaldığını bizlere de eylemsellik anlamında olası yakın gelecekte veriyor gibi. Peki çıkabilecek mi? Buraya bir destek kart almak istiyorum. Bu yüklerden, bu sıkıntılardan sıyrılabilecek misin? Şu anda kısa vade içerisinde yok. Sıyrılacak ama şu anda kısa vade içerisinde değil. O yüzden olası yakın gelecekte de sizlerle üçüncü kişilerin varlığından sıyrılıp da adım atması zor gibi gözüküyor eylemsellik anlamında. Peki. Toplamadan önce ee, Sizler için bir tane melek mesajı almak istiyorum. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onar, pardon, onurlandır. Döngüler ve ritimlere ayak uydur dedi. Ve sizin olumlama cümlenizi alacağım. Kontrol bendeydi. Bir de son olarak size aşk mesajı alalım. Kalpten konuşmalar, duygularınızı dürüstçe birbirinize paylaşın. Şu aralar kalp çakralarınız açık gibi gözüküyor. Evet. Siz ve aklınızdaki kişi, düşünceler, duygular ve eylem planları bunlarmış. Eyleme geçemeyeceğini pek söyledi. Peki üçüncü kişiyle durumlarına bakalım. Ondan bir bitişi var mı? Bir bakalım. Düşünceler, duygular ve eylem. Şimdi ona karşı söylediği cümle şu. Zaten ihtirasla gözüme çarpmıştı. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor ve affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Bakın burada bir bağışlanmak var. Affetmekle eşdeğer ve seni çok çekici ve güzel buluyorum. İhtiras var. Bakalım ne anlatacak cümlelerle açalım, bir arada geldi gibi gözüküyor. Peki düşüncelerle başlayalım. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle yakın bir geçmişte düşüncesinde sanki denge yakalamak olduğunu, bir şeyleri dengelemek, özellikle aradaki eril ve dişil denge uyumunu yakalamak istediğini, bunun için artık belli bir noktada hayatının kontrolünü eline alarak, rotasını çizerek, yönünü yordamını buna karşı çizmek istediği ve sanki denge kurmak, köklenmek, kökleri sağlam bir ilişki kurmayı düşündüğü ve rotasını buna göre belirlediği bir düşünceden geçmiş gibi gözüküyor. Şu ana baktığımız zaman şu anda üçüncü kişiyle ortak bir iş yapıyor olabilir. Paraları ortak olabilir. Ortak bir alanda yaşıyor olabilirler.
Ama içe dönüş yaşıyorum diyor. Yani ondan ortak bir sürecim, ortak bir hayatım, ortak bir gündemim olsa bile şu anda hayatın gayesini keşfetmeye çalışıyorum. İçindeki sırları keşfetmeye çalışıyorum. Gittiğim bütün yollar kendimden geçtiğini fark ettim. Bu yüzden kendimi bulmaya çalıştığım ve büyük bir içe dönüş yaşadığım bir düşünceden geçiyorum diyor. Ve olası yakın gelecekte düşüncelerinde karşı tarafın bir elden koldan bağlanması var gibi gözüküyor. Yani düşüncelerinde şu var. Evet, ben ilişki yaşıyorum ama e, olası yakın gelecekte bu aklımdaki kişinin elini kolunu bağlıyorum. Ve beni affet, beni hoş gör, beni bağışlamanı isterim diyor. E, çünkü sana yaptığım yanlışlar var. Birbirimize acı verdik. Senin elini kolunu özellikle çok fazla bağladım. Ve beni bağışlamanı istiyorum deyip de sanki üçüncü kişiyle aralarının bozulmaya, olası yakın gelecekte gideceği, karşı tarafın elini kolunu bağlayacağı bir süreci var gibi gözüküyor. Ki zaten affedilmeyecek hatalar yaptım, beni affetmeni çok istiyorum dedi. Burada da affet, hoş gör ve bağışla, yaptığım hatalardan pişmanım diye düşünüyor diyebilirim. Olası yakın gelecekte. Peki duygulara bakalım. Yakın geçmişte duygularında çok fazla ego var. Çok fazla bencillik var. Çok fazla kendini kapattı. E, hiçbir şekilde iletişim kurmadığı, geçmişe özlem duydu. E, sizi çok özlediği, size karşı duygularında hasretle yandığını ve aslında üçüncü kişiye hiçbir şey sunup vermediğini. Geçmişimi özledim diyor. Çok isteyip arzuladığım biri vardı. Ona kavuşamamaktan gelen üzüntü içerisindeydim ve iç çekiyordum. Ve sana karşı olan gündemlerimde de kendimi kapatıyor, ego yapıyor ve elimi kolumu bağlıyordum diyor. Şimdiki duygularına baktığımız zaman e, duygularda bir sadakatle bağlı olamayış var. Ona sözler vermiş olabilir, samimiyetle vermiş olabilir, bağlılık, yakın ilişki kuracağız, bağlılık yemin etmiş olabilir ama burada bir duygularda sırt dönüş var. Güzel giden süreçlere rağmen bir şeyleri olduramayacağına inandığında sırt dönüp gittiğini ve ondan uzaklaştığını açıkçası şu anda e, duyguları tamamen ona bir sırt dönüş enerjileri içerisinde, yani ona sırt dönüş içerisinde olduğunu, verdiği sözleri onurlandıramadığını, belki verdiği sözleri tutamadığını ve ona sırt döndüğünü söylüyor. Yakın gelecekte duygularda ise tekrar bir birleşme olacak çünkü ihtiras var. Ne dedik? Seni çok güzel ve çekici buluyorum demiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Burada da şehvet, tutku, arzu, istek, coşku var diyor. Bu yüzden sanki gittiğinden pişman olup bir şeyleri telafi edebilmek ihtirasları için ama. Bakın sevgi için demiyorum. Duygularının olası gelecekte sevgiden ziyade ihtirasım diyor, arzum diyor, tutkum diyor, cinsel dürtülerim diyor, derin ve güçlü isteklerim diyor ve buna doğru bir adım tekrar atma olasılığı var gibi gözüküyor.
Yani şu anda duygusal uzaklaşma e, olası yakın gelecekte de ihtirasları için bir adım var gibi yansımış. Peki eyleme bakalım. Eylemsellikte yakın bir geçmişte neler var? Aslında bazı konuları kestirip attığını, büyük bir soru işaretleri olduğunu, büyük bir hiçlik içerisindeyken belki hayatına birine dahil ettiğini, belirsizlikler, boş ve anlamsız kaldığı süreçler, donmalar, olaylara tepki veremediği bir süreçte e, eyleme geçemedim diyor. Bir şeyleri kestirip attım diyor. Zaten kendimi bilmiyordum. Bazı belirsizlikler vardı ve eylemsellik anlamında hiçbir tutum ve tavır sergileyemeden kendimi kestirip attım dediği bir süreci var. Şu anda baktığımız zaman ise aslında üçüncü kişinin onu sevdiği bir süreci var gibi gözüküyor. Ama kendisi şu anda kafeste. Evet, hayatımdaki insan beni seviyor ama ben kapana kısıldım. Kendimi kafes içerisinde hissediyorum. Dar bir bakış açısıyla bakıyorum ve kendimi kapattım. Eylemselliğim sıfır. Zihin ve düşüncelerdeki hapis var. Ee, ve hani onun sevgisine karşılık veremiyor. Kendimi kapatıyorum diyor. Ve olası gelecekte eylemsellik yine böyle devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü ay olumsuzluk, belirsizlik kartıdır ve direnmekle geldi. Ee, belirsizlikler, bilinmeyenler, sonunu kestirememek, bilinçaltı huzursuzlukları, korkuları olacağı olası gelecek eyleminde ve sürekli direneceği. Karşı koymaya çalışacak, mücadele etmeye çalışacak, direnç göstermeye çalışacak, dayanmaya çalışacak ama bu korkuları onun adım atmasına vesile olmayacak gibi gözüküyor. Yani burada size hani en son kartımızda ne geldi? Değnek kraliçesi geldi değil mi? Atamadığı adımı üçüncü kişinin ne olduğunu ve buna dair manipüle edildiğini söylemişti. Baskı altında olduğunu söylemişti. Yine bilinçaltına yerleştirdiği korkular var ve o baskılara bakın aynı yerde o baskılara karşı direniyor. Yani burada net bir şekilde şu var ki üçüncü kişinin tesirinin altından çıkamadığı için size eylemsellik alanında da bir şey sunamıyor gibi gözüküyor. Ve olası gelecekte o adım atamamasının sebebi sürekli ona direnç gösterip dayanmaya çalışıp mücadele etmek, ona karşı karşı koymak olduğunu söylüyor. Peki bu mücadelesinde başarılı çıkacak mı? Buna bakalım. Evet, başarılı çıkacak çünkü bu üçüncü kişiyle aralarında geleneksel ve kültürel farklılıklar olduğunu ve bir şeyleri alt edemeyeceğini, bir şeyleri zaten olduramayacağını hissettiğinde bir şeyleri kökünden temizleme kararı içerisinde alacak gibi gözüküyor. Beşli vade içerisinde. Bu beş gün, beş hafta, beş ay veya ayın beşli tarihleri de olabilir. Peki bu kişiyle romantik aşk mesajı neymiş?
Birbirini tanımak, birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Demek ki daha tam anlamıyla üçüncü kişiyle birbirlerini tanımamışlar gibi gözüküyor. Melekler bu ilişki için ne söyleyecek? Barış dedi. Ya zaten burada bir küslük ve barış enerjileri içerisinde barışa tekrar girecekler. Burada bir bitiş varsa da, daha doğrusu duygularda gidiş var ama bir şekilde barış tutkuları, şehveti uğruna bir barış gündemlerinde var gibi gözüküyor. Olumlama mesajı almaya gerek yok zaten onlar için. Evet. Bugünkü açılımımız bu şekildeydi. Yani benim çok net hissettiğim bir şekilde evet size adım atmaya şu anda direnen bir kişi olsa da üçüncü kişinin bağlarından kurtulabilmek için çabaya direnen bir kişi de var gibi gözüküyor. Bazen kurtulamıyor, kendi adım atıyor cinsel dürtüler için, bazen temelli kaçmak istiyor. Böyle bir yolda ilerliyor gibi gözüküyor. O halde güzel olanları aldık, kabul ettik. Uymayanları da evrene geri iade ettik diyelim. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontları aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. on yedi sıfır sıfırda yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.